Odur, odur, budur falandır filandır hep tartışılıyor. Planlanmış olan bir senaryodur efendim. Bu planın ne zaman başlatıldığını bilmiyoruz. Ama elimizdeki en erken veri ki WhatsApp gruplarında kısmen yayılmış durumda şu makaledir efendim. Şöyle yaklaştırayım, lütfen bakınız. Dikkatle okumaya çalışınız. Sadece başlığı, yayınlandığı yer de belli. Yani aslında virüs oluşturulmuş olan bir virüs. iki bin on beşin Aralık ayında yayın olarak çıkartılmış. Bunun içerisinde Wuhan'daki biyoteknoloji laboratuvarı da dahil, Amerika'da dahil çalışmaya ismini koymuş, muhtemelen bir kısmı meslektaşımız olan kişiler var. Virüs oradan kazayla mı kaçtı yoksa virüs kasıtlı mı salındı bunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu yaşanan hezeyan durumu bilinçli olarak buraya sürüklendi. Bunun içerisinde kısmen Dünya Sağlık Örgütü yer aldı ki zaten başından beri köpürten, başından beri virüsün çok önemli olduğunu, yayılacağını, büyük can kayıplarına neden olacağını iddia eden onlardı. Bu ister istemez çok fazla bir şey bilmeyenler tarafından da kabul edilmek zorunda kaldı. Bu önlem aşamasına getirildi. Bunda bir zarar ziyan yok. Ama şunu iyi biliniz ki bu virüs geçecektir. Şu an söylenildiği, planlandığı gibi olan durum gerçekleşmektedir. Yani belli yaşın üzerine özel olarak yönlendirilmiştir. Evinizde kalmanızın, özellikle yaşlılarınızı bu durumdan uzak tutmanızın ehemmiyetini İtalya örneğinde gördük efendim. Oradaki virüsün de değiştirilmiş olduğuna dair bilgiler oldu. Doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Ama şu demektir ki bir dönem içerisinde dünyada bir değişiklik meydana getirilecek. Bu değişikliği kim istiyor? Aslında onu da biliyoruz ama hiç girmeyelim. Fakat planlanmış senaryo sürdürülüyor. Bu planlanmış senaryonun içerisinde teyit kuruluşları da dahil olmak üzere küresel sermayenin bir hareketi var. Bu hareket bugüne kadar bildiğiniz ne varsa aslında zamanla gerçekleştirdi. Ben size birkaçını sayayım. Lütfen hafızalarınızdan bunları çıkartmayın. Çünkü kendinize gelin diye zaman zaman ifade etmemin nedeni budur. Genetikle oynandı mı? Oynandı. Bitkilerin genetiği değiştirilirken bize dediler ki böylesi daha iyi. Kabul edildi. Tohumlarla ilgili eylemi biliyorsunuz. Yasaklandı mı? Yasaklandı. Kabul edildi mi? Edildi. E, diğer aşamalara bakın lütfen. Uzaktan alışveriş, alışveriş siteleri, televizyon kanallarının çok sayıya erişmesi ve herkesin aslında birbirinin seyretmediği şeylerin duçarı olması, yani saplanması, ertesi gün birbiriyle konuşacak konu bulamaması, bunların hepsi aslında herhalde bir otuz yıldır sürdürülmekte olan planın parçasıydı. Benim şaşırdığım ise olup olmadığı şu an bile hala tartışılacak ciddiyeti açısından bir virüs salgınının dünyayı bu kadar büyük bir panik seviyesine çekebilmesidir. Bu aslında Fransız devrimi sonrasındaki terör saltanatı denen dönemi andırır. Yani öyle bir terör saltanatı estirilir ki insanlar çekilmek zorunda kalırlar. Mevcut durumun bundan herhangi bir farkı yoktur.